Değerli dostlarım, hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. 6 Ekim 12 Ekim döngüsünde tüm burçları neler bekliyor yorumlamaya çalışacağım. Ben gül suyunun güzelliklerine inanan bir insanım. Şöyle bir yüzümü bir gül suyuyla yıkayayım. Müsaade ediyor musunuz? Nasıl, daha aydınlık geldi mi? Gül suyunu bol bol kullanın arkadaşlar. Şu an buzdolabından çıkardım. Mis gibi. <coughs> Çok güzel oldu. Şöyle pembelerle falan yan yana çok güzel duruyor. Sevgi kristallerinin, sevgi frekansının tüm evrene, sizlere, sevdiklerimize, evlerimize de olması dileğiyle. <coughs> Sevgide kalın arkadaşlar. Sevgi yaşamın yegane gerçeği. Bakalım bu hafta bizleri neler bekliyor, yorumlamaya çalışacağım. Tüm burçların durumumuz nedir? Karşı taraf bize neler hissettiriyor? Karşı cins neler söylüyor? Arkadaşlar tek de olmuyor, birlikte de olmuyor. Ne yapacağız? İlişkileri çabuk tüketiyoruz değil mi? Artık ilişkiler günlük olmaya başladı. Ben kendi adıma konuşmuyorum. Sizin adınıza konuşuyorum. Ben özelimi size anlatacak değilim. Oh. <laughs> Dermişim ki <laughs> elimi sallasam ellisi, saçımı sallasam tellisi. Aynı ay saç da yok sallanacak da. <laughs> Ya da ay beni ne doktorlar ne mühendisler istedi de falan dermişim. <laughs> Yok arkadaşlar. Özel hayatımı madem sorguluyorsun, sorgulayanlar için söylüyorum. Hayatımda hiç kimse yok. Buradan duyurulur. <laughs> Hayatımda hiç kimse yok. Yıllardır yalnızım. Dört duvar, bildiğiniz dört duvar arkadaşlar. Duvar bana bakıyor, ben duvara <laughs> bakıyorum. Duvar bana bakıyor, ben duvara bakıyorum. Tabii espri. Neden espri değil yani, gerçek bu da. Esprisini yapıyorum. Özel hayatı anlatmak zorunda değilim. Kimse de dinlemek zorunda değil. Fakat sizinle o oluşturduğumuz ortak payda bu arkadaşlar. Neden diyorsunuz hayatımda biri yok? İnanın biri diğerinin aynı hikayeler. Çünkü ilişkileri çabuk tüketiyoruz. İlişkiler günlük ve gecelik olmaya başladı. Ben de bu tür ilişkilere asla yanaşmıyorum. O yüzden yıllardır işte ritmik şekilde söylüyorum arkadaşlar. Tekerleme biçimde duvar Canan'a bakıyor, Canan duvara bakıyor. Yıllardır hayatımda hiç kimse yok. Yalnız. Yalnızım dostlarım, yalnızım. <laughs> Neyse, inşallah belki bundan sonra olabilir yani, ne bileyim. Bir Ankara yolunu açtık bakalım. Biraz evvel aslanların videosunda da anlattım. Bir Ankara'dan ev durumum var, yerleşme durumum var ve bu gerçekleşti. Çok şükürler olsun, şükürler olsun. Artık Ankaralıyız. Yarı zamanlı da olsa bazen Tarsus'ta kalacağım, bazen Ankara'ya gideceğim. İşte böyle. Ben Ankara'yı seviyorum, her yönüyle seviyorum. Ankaralılara sevgiyle duyurulur arkadaşlar. Bakalım bu hafta neler bekliyor. Yalnızlık işte, yalnızlık falan değil. Ben yalnız değilim. Çok şükür işim var, gücüm var. Belki istesem hayatıma birini de alabilirim. İstesem alabilirim ama yani iş o kadar dolu ki doğru insan doğru zamanda var mıdır bilmiyorum. <laughs> Hayatımda birinin olmasını isterim ama arkadaşlar. Siz de isteyin. Ben mesela buradan gelin beraber çağıralım ya. Yani ortak paylaşım yapabileceğimiz bir insan. Ruh eşimizi hayatımıza davet ediyoruz. Kim bilir? Bence o ruh eşim hiç gelmedi. Ruh ikizim, ruh eşim her neyse hiçbir zaman gelmedi. Çünkü her zaman yalnızdım. Doğru insan doğru yerde gelsin. Aşkı kabul ediyorum. Amor. <laughs> Aşk hayatıma kabul ediyorum. Kalıcı bir beraberlik istiyorum. Saf bir beraberlik. Sadakat dolu bir beraberlik. Aşkı yaşamadıysam karşıdaki erkeğe sadakat konusunda güvenmediğim içindir. Çünkü 10 tane kadınla mesajlaşacak. Senle de gelip işte bir şeyler yapmaya çalışacak. O ne o seni sevebilir, ne sen onu sevebilirsin. O yüzden lütfen arkadaşlar, şüphe duyduğunuz anda nerede trak orada bırak, bırakın o adamı. Şüphe ilişkinin sonudur. Hiç araştırmaya, soruşturmaya gerek yok. Onun telefonla biriyle konuştuğunu, birilerine baktığını, sizi küçümsediğini hissettiğiniz anda bırakın arkadaşlar. Çünkü o yanlış insan, doğrusu gelecek. Kalbimizi boşaltmamız gerekiyor. Evet, ben herkesin doğru bir insanla karşılaşacağını, kadın ya da erkek, doğru insanı doğru yerde, doğru yörüngede bulacağını biliyorum. O karşılıklı olur arkadaşlar. Ve hiçbir zaman da ilişkiyi kadın yönetmez. İlişkiyi her zaman erkek yönetir, bunu bilin. Her zaman erkek yönetir. Erkekler bugün karar verir, yarın yüzük takar. Bugün karar verir, yarın telefonunu alır, yarın başka bir şey yapar. Ve o ilişki yürür biliyor musunuz? İlişkiyi asla kadın idare etmez. Erkek idare eder. Erkek kabule geçti miydi her şey yoluna giriyor zaten. Sonuçta yuvayı erkek kuş kuruyor. Yuvayı dağıtan da erkek oluyor.
İlişkiyi başlatan da erkek oluyor, bitiren de erkek oluyor. Hiçbir kadın ilişkiyi bitirmez. Erkekler yapıyor bunu. Erkek kaldıysa eğer, bilmiyorum kaldıysa sizin etrafınızda varsa benim etrafımda var, ben çok görüyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben etrafımda pek erkek göremedim de. O yüzden yani at avrat silah diyen erkek göremedim. Bütün kadınlar benim diyor. Ben onlara da başka bir şey söylüyorum. Burada söylemiyorum. Şimdi ceza alırım o sözü söylersem. İ ile başlıyor, E ile bitiyor. 4 harfli. Etrafımızda <laughs> erkek kalmamış. <laughs> Ne yazık ki. Ne yazık ki. Yani erkekler kusura bakmasınlar. Zaten beni erkekler izlemiyor. Kadınlar izliyor. Kusura bakmasınlar. Yani yalnızım diye dolaşmasınlar ortada. 10 tane kadına gidersen yalnızlık mahkumusun yani. Yalnızlığa mahkumsun. Ama iyi ki o erkekler var. Biz aç kalırdık arkadaşlar. Herkes, bütün hanımlar geliyor. Canan Hanım hakkımda ne düşünüyor? Yani ne düşünecek? Senin hakkında bir şey düşünmüyor ki. Adam gününü gün etmeye bakıyor. Ben ne diyeyim? <laughs> Arkadaşlar bana gitmeyin. Bir hiçbir medyuma da gitmeyin. Erkeklerle ilişkiniz tökezlediği anda vurun tekmeyi gitsinler. Ben böyle çok katı konuşuyorum ama yani ne yapabilirim arkadaşlar? İyi bir şey gördük de söylemedik mi? Bütün erkekler bana şimdi düşman oldu arkadaşlar. Ha kadınlar için diyebilir miyiz? Kadınlar da artık %20 bu rol modele girdiler. Artık kadınlar da ne zaman %100 azarlar, kudururlar bilmiyorum. Ama kadınların da %20'si artık aşkı tüketmeye başladı. Günübirlik ilişkilerle, gönül ilişkileriyle gün geçiriyorlar. Yabancı kadınlara ağzımı açmıyorum. Şimdi deyip de kimseyle kötü olamam. Yabancı kadınlar hakkında yorum yapmıyorum. Türk kadınların da %20'si bozulma başladı yani. Günübirlik ilişkilerde aşkı tüketiyorlar. Ama ben niyet ediyorum arkadaşlar. Her şey niyet ve yaratım dünyası. Unutmayın bunu. Her gün bunu söyleyin. Bu dünya 3 boyutlu ağırlaştırılmış bir dünya olabilir. Ama yaratım dünyası. Ben aşkı yaratacağım ve aşkı koluma takacağım. Siz de göreceksiniz arkadaşlar. <laughs> Şu anda yaratım sürecini başlatıyorum. Başla, başla, başla. <laughs> Çok iddialıyım değil mi? Hep öyleyimdir. Koçlarım, bakalım sizleri neler bekliyor bu hafta. Yenilenme süreci ve aynı zamanda bazı konularda çözüm yolları üreteceğini görüyorum. Bakalım neler var? Bakınız görüyor musunuz? Bazı sıkıntıları dert ediyorsun, keder ediyorsun. Fakat bunlar geçici sıkıntılar diyor. Yakın zamanda güzel bir müdahale olacak ve sen yeniden başlama, Sinirlendiğin, sıkıntıda olduğun bir konuyla ilgili yeni başlangıçlar yapacaksın. Karşı cins ne diyor? Karşı cins çekip gitmiş. Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir falan filan. Bir de bu moda oldu. Giden gitmiştir. Gitsin abi, ne yapalım? Karşı cins ne diyor? Ben mutluyum diyor, huzurluyum diyor. O da başka birini bulmuş gibi duruyor. Kangren ilişkilerde giden diyor ki ben kaldığım yerde mutluyum falan filan diyor. Ya da sen ilişkiyi düzeltmek istiyorsan koçtaşım, o da düzeltiyor. Bakalım para durumu nedir? Parasal durum biraz maddi sıkışıklık olabilir. Kredi durumun net olarak geldi. Kredi çekme gibi bir durumun varsa kesinlikle çek. Kredin hazır diyebilirim. Boğa burçlarına geçiyorum. Bakınız boğa burçlarında diyor ki detaylarda çok boğuluyorsun diyor. Toprak dişil değişken olarak geldi. Ticari girişimler yapacaksın, başarılı olacaksın diyor. Ve mum yakıp dua ettiğinde duaların kabul olacak diyor. Yine toprak olarak geldi. Öncü grup olarak geldi. İş konusunda başarı. Bu hafta iş konusunda çok başarılısın sevgili Boğa burcu. Evet, 4 gün 4 hafta 4 ay içinde çıkacağın yoldan hayır göreceksin. Ve yakın zamanda bakınız mutlulukla dolup taşıyacağını görüyorum. Mutluluk, huzur ve barışı hayatına yakalıyorsun. Karşı cins ne diyor bakalım. Biraz sevgisini göstermiyor ama yürekten bağlı, inanın seviyor seni. Ben ilişkinin düzeleceğinden yanayım sevgili dostum. Parasal olarak bakınız iki beşli yan yana geldi. Çok yokluk çekmişsin Boğa burcu bu aralar. Para sıkıntısı, iş seyahati gözüküyor ve uzaktan bir iş teklifi, yurt dışı teklifi olabilir. Yurt dışı olayını başlatacaksın. İkizler burçlarına bakıyorum. Korunuyorsun, çok duygusalsın. Duygusal hayatında güzel gelişmeler olacağını söylüyor ve bir kaos bitiyor diyor. Sıkıntılı bir dönem bitiyor İkizler Burcu. Bakalım ne durumdasınız? Ani başlangıçlar, gelen haberler seni çok güzel, iyi bir şeye yönlendiriyor. Son noktayı koyacaksın. Devlet kapısından güzel bir haberin var. Karşı cins biraz dalgalı bir seyir izletiyor ama ağırlıkları atmış. Eğer İkizler Burcu evli bir insanla berabersen kötü giden evliliğini bitirecek. Hiç endişe etme. Eğer bekar birisi ise ailesine resti çekecek. Artık ben bu yükü taşıyamıyorum. Ben seni tercih ettim diyecek sevgili dostum. Senden yana kalbim. Bakalım parasal durum, iyileşmeler, güzelleşmeler, güzel haberlerle dolup taşıyacaksın. Para durumunda gelişmeler çok iyi sevgili dostum.
Yengeçler, bakıyoruz yengeçlere. Mücadele devam ediyor diyor. Bir inatlaşma var ilişkilerde. Fakat gelen mesajlar seni çok güzel bir hale getirecek. Pervasız konuşmalar, sıkıntılı konuşmalardan sonra biraz bir şeylere müdahil olduğunu ve yavaş yavaş ilişkileri düzeltmeye çalıştığını görüyorum. Evet, şu anda ne durumdasınız? Arkadaşlar bir duygusal tepki, küsler barışıyor veya kalbi boş olanlar yengeçler yeni bir insan hayatına giriyor. Bu hafta o gelecek. Aldım kabul ettim de lütfen. Bazı şeyleri yoluna koyduğunu, güzelliklerle, iyiliklerle hareket ettiğini görüyorum. Hareket var, gelmesi, konuşması, görüşmesi var. Kötü giden ilişkinin bitirilmesi var dediğim gibi. Arkadaşlar varlıklı birisiyle tanışma, varlıklı birisiyle yurt yuva kurma, ev araba alma durumun kesinlikle gerçekleşiyor. Bu geçtiğimiz 2 Ekim'deki güneş tutulması sana ev, araba ve eş getiriyor sevgili Yengeç Burcu. Aldım kabul ettim de en şanslı burçlardan birisin bence. Zorlandın, mücadele ettin, bazen modun düştü, bazen şans önüne geldi ama en kazançlı çıkan burçlardan biri sensin. Yeni başlangıçlar, yeni bir insan sana çok iyi gelecek. Aslanlara bakıyorum. Aslanlar tutkuyla ilerlediklerini, dönüşümü yaşadıklarını gösteriyor ve bir konuda zorlanıyorsun, sağlık sorunların var. Onları da çözdüğünü görüyorum. Bakalım şu anda bazı yıkımlardan sonra yeniden bir doğuş yaşayacağını görüyorum ve duygusal hayatın çok iyi, görüyor musun? Karşılaşmalar çok iyi. Asaletli bir yerde yemek yeme kendini çok iyi hissettirecek sana sevgili Aslan Burcu. Aslan asalet demektir zaten ve İmparatoriçe kartı sana yeni bir çevre, yeni olaylar ve zekanı kullanarak güzel bir gelecek vaat ediyor sevgili dostum. Bakalım Aslan burçları karşı cins ne diyor? Önce küsmüş, barışacak, seni avcunda tutmak istiyor. Her daim seninle olmak istiyor. Dengeyi yakalayacağınızı görüyorum. Parasal durum biraz sıkıntılı fakat karşı cinsten ve ailenden destek geliyor ve önümüzdeki haftalarda bir araba alma, araba yenileme durumun olabilir. Başak burçları sorumluluk alacaksın diyor ve iki insanın görüşmesi aynı zamanda şu anda atılgan, duygusal ve empati yeteneklerini kullanacaksın. Destekleyenler var. Yaşam seni her türlü şansa, her türlü başarıya taşıyor. Kendiliğinden olacak. Acele etme sevgili Başak Burcu.
Ve İmparator kartı diyor ki planların yerine oturuyor, maddi olanaklarını iyileştiriyorsun ve bir nişan, düğün gibi bir olay var Başak Burçlarında. Yükselen Başak, Ay Burcu Başak olanlarda. Kesinlikle evinizde hayırlı bir bölüm, hayırlı bir nişan, nikah bu bolluk enerjisiyle birleşti ve sana güzellikler, iyilikler taşıyor sevgili dostum. Kalbinin sıkıldığı anda, para bitti, gelmez dediğin anda bir haberle, bir kağıtla beraber paran da geliyor. Yurt dışı işin de oluyor sevgili Başak Burcu. Teraziler, tutulmayı nasıl geçirdiniz? Videonun altına yazın, merak ediyorum. 2 Ekim'deki Terazi Burcu'ndaki tutulmadan ben çok şanslı ayrıldığınızı düşünüyorum. Çok şansla yeni sayfalar açarak geldiğinizi düşünüyorum. Haydi bakalım. Şu anda her türlü ilişkide ne diyorum arkadaşlar? Saygınlık kazanacağınızı görüyorum. Yaratıcı, tutkulu ve verici olacaksınız. Şimdi egomanya diyor. Egomanya. Egosu çok yüksek bir insanı alt edeceksin, ilişkini düzelteceksin. İlişkilerde özellikle terazi burcu egomanya birisi var. Kendini çok yüksekte görüyor. Onun burnunu sürteceksin. Sürteceksin. Ya da sürtülmüş onun burnunu göreceksin. Bak bak. Burnu sürtülmüş göreceksin. Arkadaşlar bu haftaki yarım kalan işleri önümüzdeki hafta tamamlayacaksın. Çok yorulmuşsun. Sevgili terazi burcu, bu hafta biraz dinlen. Zihnini dinlendir, ruhunu dinlendir. Gelecek hafta çözersin yarım kalan işleri. Bu hafta dinlendirmen konusunda sevdiğin insan da sana uyarı da verdi. Sinirlendin, gerildin. Bir de polis ve mahkemelik işlerin var. Çözüyorsun. Başarılı görüyorum. İş seyahati veya yeni iş planı çok iyi gelecek. Devreye koyacaksın, kazanacaksın sevgili dostum. Akreplere bakıyorum. Akrepler güçlü bir haftadasın. Konfor, rahatlık ve karşılıklı konuşmalar olacağını, bir devlet kapısından işini çözeceğini, hayırlı bir rüya göreceğini, mesaj alacağını görüyorum. Şu andan itibaren yeni bir teklif, yüzük kartın çıktı. Yeni teklifler, yeni başlangıçlar çok iyi geliyor. Öfkelendiğin bir insana adeta ayar vereceksin. O da senden özür dileyecek. Akrep burcu. Akrepler intikam almada bir numarasını zaten intikam alınmıştır. Gereken cevap verilmiştir. Lütfen videonun altına yaz. Bu olacak, bak gör bak. Karşı cins seni düşünüyor. Çapkınlık yapmış, yakalamışsın. Gönderiyorsun.
Kimisi özür diliyor, geliyor. Affedenler var. Affetmeyip yeni bir ilişkiye başlayanlar var. Sevgili akrepler, sana da yeni bir ilişki yakışır. Evet, bakıyorum. Patronla konuşma, maaş artışı ya da yeni bir işe girme olacak. Evinde hayır ve bereket var. Bitti dediğin anda yeni başlangıçlar çok iyi geliyor akrepler. Yaylara geçiyorum. Arkadaşlar, yaylar saçlarıyla ilgili problemi çözecekler. Saç dökülmesi, cilt problemleri geldi. Bir de çözemediğiniz bazı sorunlar olduğunu, bu insan yalancı mı doğru mu söylüyor dediğini görüyorum. Yalancı bu insan, güvenme diyor sistem. Bakalım ne durumdasın? Yıldızın çok yükselecek. Bu tutulma sana yıldız yükselmesi şeklinde geldi. Güneş kartı bir depresyondan kurtuluş ve bir eğitim alma durumun var sevgili yay burcu. Yurt dışı da bunlardan birisi. Yurt dışına da çıkabilirsin. Karşı cins güvenle ilerliyor. Seni çok seviyor. Çok değer veriyor. Aniden gelen haberler yüzünü güldürüyor sevgili dostum. Parasal olaraktan biraz para çıkışı olabilir. Biraz parada azalma olabilir. Önümüzdeki haftalarda daha çok kazanacaksın sevgili yay burcu. Bence bu tutulma sana ani haberler, yurt dışı haberleri ve aşkta barış şeklinde geldi yay burcu. Aldım, kabul ettim de yeterli. Harikasın yay burcu. Oğlaklara geliyorum. Oğlaklar aşkla ilgili çelişkili ifadeler olmuş. Güven tazelemen lazım. Bir oğlaklarda büyü, maji, negatif enerji olabilir. Yani bir ilişkiyi sürdürüp sürdürmeme konusunda risklisin arkadaşım. İlişkiyi ya da evliliği sürdürürsen bak sıkıntı veriyor sevgili dostum. Yani bir sıkıntı var arkadaşlar. Bir sıkıntı var. Oğlak burçlarında bir sıkıntı var ikili ilişkilerde. Bakalım neymiş bu? Evet. Telefonunu mu yakaladın? Birisiyle arabada mı gözüktün? Yok diyor, kabul etmiyor. Bak ikili ilişkilerde bir sıkıntı var bazı oğlaklarda. Evli oğlaklar dikkat etsinler. Büyücü kartı da geldi. Büyü, maji, negatif enerji. Bazı durumlar var ama yıldızın yüksek geldi. Büyüyü bozuyorsun, negatif enerjiyi gönderiyorsun. Karşı tarafta veya eşin de çok pişman. Evindeki tartışmayı sonlandırıyor. İşine gücüne bakıyor. Sen de işine gücüne bakıyorsun Oğlak Burcu. Bence kazanca yönel. Zaten bir dahaki hatada affetmeyeceksin. Kova burçlarına geliyorum.
Evet, inancını çok kuvvetli tuttuğunu, yıldızının yükseldiğini görüyorum. İşte çok güzel olayları başlatıyorsun. Bu tanıtım kartı arkadaşlar. Onu niye koydun derseniz. Ve özgürleşerekten büyüyeceğini görüyorum. Çok güzel bir hareketler var. Çok güzel gelişmeler var. Senin yüzünü güldürecek. Ay, mavinin asaletini görüyor musun? Özgür irade edecek diyor. Zaten bir kovaya da özgür irade yakışır. Bak, mavinin asaletini kullanıyorsun ve tüm dilekler, tüm istekler gerçek oluyor. Evinde mutlusun, huzurlusun. Müzik at. Müzikle şifalanacaksın sevgili Kova burcu. Bakıyorum. Evet, en doğrusu gelsin kovalara bakalım. Evet, adalet kartı, ilahi adalet, çalış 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 diyeceksin. Bu tutulma 2 Ekim'deki terazi tutulması ilahi adaleti getirecek ve müstahak olduğu cezaya çarptıracak. Benim verdiğim zikirler var arkadaşlar. Onları takip edin. Tabii kova burçlarına zikrinizi verdim de kovalara özel diyorum. Ya da izleyen, bakınız, ilahi adalet çalış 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 diyen, ilahi adalet çalış çalış diye yazanlara ya müntekim 630 kere veriyorum. Bakın bunu özellikle kovalara veriyorum. İlahi adalet çalışsın diye, ama isteyenler çekebilir. Ne kadardır süresi? Tabii ki 7 gün. 7 mucizelerin sayısıdır. İsteyen 7 günde çekebilir, isteyen 77 günde çekebilir. Kime müdahale ettirmek istiyorsan, kim canını yaktıysa, ya müntekim, ya müntekim, ya müntekim. Allah'ım benim gücüm zayıf, ben güçsüz bir kulum ama sen güçlüsün. Müntekim sıfatıyla benim alamadığım intikamı sen al. O zalimden intikamımı al. Ya müntekim, ya müntekim, ya müntekim deyin. Onun hayatı gümbür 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 atom bombası gibi patlamazsa gelin ben buradayım. Harakiri yapmaya hazırım. Yemin ediyorum ben eğer o müntekim sıfatını 77 gün çek, müntekim ismi şerifini 630'dur tekrar sayısı. Ya müntekim, ya müntekim, ya müntekim. 630 kere çek, 77 gün çek. Onun evinde atom bombası gibi patlama olmazsa, hayatı patlamazsa, sana yaptıklarını çekmezse, ben burada dediğim gibi harakiri yapmaya hazırım. O kadar iddialıyım. Benden günah gitti. Hadi bakalım. Karşı cins ne diyor? Seni kalbime gömdüm diyor. Aman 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 aman, sen kalbine kimleri gömmemişsin? Sırtından vurmaya devam ediyor. Çok alçak. Yıkımı var, yıkımı var. Sana ettiklerini çekiyor kova burcu, yıkımı var. Kim kovanın ahını aldıysa yıkım. Arkadaşlar kovalara yüklendiğim gibi ama kovalar gerçekten bu hafta patlama noktasında. O yüzden siz de yani haklı olarak kovaları desteklediğimi, ihtiyaçları olduğunda bilmeniz gerekir.
Yine sadece kova değil ki. Yükselen kova, ay burcu kova, 11. evde yıldızı olanlar, kuzey güney ay düğümü kova olanlar. Nereden bileceksiniz? Herkes tek tek özel şey mi yapacak? Kova çalıştı bu hafta arkadaşlar. İntikam çalıştı. İlahi adalet çalışmaya başladı. İntikam gerekli yere kondu. Gerekenleri gömdü. Parasal durumunuzda sıkıntı var. Biraz borç var, biraz harç var. Tasa etme, Allah can sağlığı versin. Borcun harcın ödenecek. Geliyorum balık burçlarına. Niye huzursuzsun? Bacağın ağrıyor, ayağın ağrıyor. Sen için için ağlıyorsun balık burcu. Bak. Bir buluşmada canını yakacaklar. Balık burcu. Bir buluşmada canını yakacaklar ama düzelteceksin arayı. Gönder gelsin. İşte bir şeyler, bir selam mı gönderecek, bir selam mı gelecek? Ama yine de canın sıkkın, içinde kalmış söyleyemediklerin söyleyeceksin, rahatlayacaksın. Küçücük dertleri büyütme. Ailenle ilgili sorunlar çözülmüş. Evliysen ailevi sorun çözülüyor. Bekarsan yine aynı şekilde bazı içinde biriken öfkeyi yenmeyi başarıyorsun. Duygusal olarak çok iyi geldin. Yine bekar aslanlara evlilik konusu gündemde olacak. Mutlu bir evlilik. Gizliden gizliye görüşmeler olabilir. O çok güzel. Seni beğenen, sana hayran biri var. Hani diyorum ya, ne doktorlar ne mühendisler. <laughs> Ve uzakta biri sana kavuşmak istiyor sevgili balık burcu. Aşkını itiraf edecek ama bu bir seçim kartı olduğu için bence iki kişi arasında balıklar tereddüt edecek. Kalbinin sesini dinle. O her zaman doğruyu söyler. Bir şey daha vereyim balıklar. Balık hanımlarına. Sevdiğiniz erkekle evlenmeyin. Aşık olduğunuz erkekle evlenmeyin. Aşkı ben var ya bugün katlettim. <laughs> Sizi seven erkekle evlenin ya. Sizi seven erkek her zaman el üstünde tutar. Ama sen aşık olursun, adamın kaşı gözü ayrı oynar, kıçı başı aynı oynar, öbürüyle mesajlaşır, ona gider, seni küçümser. Bu evlilik nereye kadar gider? O yüzden sizin sevdiğinizde değil, sizi seven erkekle evlenin, benim tavsiyemdir. Evet arkadaşlar, doğru şey söylemek isterdim ama aşkın defalarca katledildiğini gördüğüm için bunu söylemek zorunda kaldım. Parasal durumunuzda mücadele sürüyor. Bir kredi gibi olayınız var. Onu da alıyorsunuz. Herhangi bir sıkıcı durum görmedim. Para durumunuz çok iyi değilse de idare eder sevgili dostlarım.
Arkadaşlar beğenip yorum yapmanızı özellikle rica ediyorum. Bu emekçi kadına sahip çıkın. Sizleri çok seviyorum. Gelecek hafta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Lütfen sevgide kalın. Beğenip yorum yapmanız benim için önemli. Gelecek hafta görüşmek üzere arkadaşlar.